Dragon Ball Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ufak bir hatırlatma yapmak istedim. Şu tarihten itibaren Dragon Ball özel panel New York Comic Con'a tam tamına yedi gün var. Saat on dokuz kırk beşte on iki Ekim'de, yani Perşembe günde saat on dokuz kırk beşte arkadaşlar özel panel başlayacak. Biz on dokuz kırk gibi yayına geçmiş oluruz. Yayın linkini de hemen sağ üst kısımdan veya açıklama ya da yorum kısmından da bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için özel bir canlı yayın yapacağız. Yaklaşık varsayıyorum ki ortalama, yani panele ayrılan süre bir saat. Geçen yılda bir saat ayırmışlardı ama otuz dakika falan sürmüştü. Tahminimce otuz veya altmış dakika arası bir canlı yayın söz konusu olabilir. Tabi duruma göre artık malzememiz ne olursa bunu da birlikte sizlerle konuşabiliriz canlı canlı. Bu yüzden haftaya Perşembe on dokuz kırk beşte kimseye söz vermenizi istemiyoruz. Bizimle birlikte canlı yayına bekleriz. Söylediğim gibi bu tarihten itibaren arkadaşlar tam tamına yedi gün, yani bir hafta var. Haftaya Perşembe on dokuz kırk beşte canlı yayına dediğim gibi bekliyoruz. Bakalım neler gelecek. Film mi, anime mi, T V veya web veya başka bir şey mi hep birlikte öğreneceğiz. Bununla ilgili kısa bir duyuru çekmek istedim. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.